Videoya devam. Parçalarımızı bulduk. Götümden çıktı biri. Ha, dur, durmuyor, durmuyor. Şunlar düşecek.
Ama çirkin duruyorum.
Bakın tam olarak neyi düşürdüm biliyor musunuz? Şunu düşürdüm. Bu küçücük şeyi ve ben bunu burada arayıp bulmak büyük bir başarı.
Çok sıcak.
Açayım mı klimayı?
Hayır.
Burada. Evet, tünele girdik. Evet, bunu buna sokacağız.
Ne yapacağız?
Fikir girdi.
Ya ben bunu yapamam ki abi yol boyunca.
Sen onları öyle düşüreceksin. Bir daha aramam bak.
Ararsın.
Bak hala oyuncağımızı yapıyoruz. Oyuncağımızı yapıyoruz.
İğrenç. Bakayım. Ha, cevizli mi? Alalım bir tane.
Mecidiye.
Ben gidiyorum. Evet. Herkes bize bakıyor ama neyse.
Yo.
Tünel ya. Bak ben tüneli her zaman çok severim ama şu anda olmamalı.
Kim bakıyor ya?
Girdim. Son tekerlek.
Lan bu keçi mi?
Oo bakın.
Hiç kimseyi seninle.
Tünel. İki parça kaldı. Bak bu oldu. Elanur seni döverim. Düşürdün mü?
Ne yapayım?
Kırdın mı? Elanur parçayı kırdı. Elbisik de görünmüyor şu anda ya. Görebilir miyiz?
O bana tamir olmaz. Hayırlı olsun. Bu şarkıyı açanın Allah belası.
Ya dayanmıyorum bir şey ya. Ya alın başınıza çalın. Ayrıca kız hani kız yumurtasından böyle bir şey çıkmasını beklemeyin arkadaşlar. Ben Barbie'li bir şey çıkacak zannediyorum. Allah kahretmeye. Bayağı da bir şey çıkacak. <laughs> Bu ne?
Sus.
Biliyorum evlisin, seni bekliyor yuvan. Ayrılıp gitmelisin, daha geçmeden zaman. Aşkı bulduk zamansız, faydasız.
Ama bak böyle bir şey çıkacak.
Kavuşmak imkansız,
Bundan.
Dayan yüreğim dayan.
Gözükmüyor.
Biliyorum evlisin.
Yani bir kız şeyinden bundan çıkmamalı.
Seni bekliyor yuvan.
Ayrılıp gitmelisin, daha geçmeden zaman. Aşkı bulduk zamansız,
Hayır hayır. Bak bir kız şeyinden böyle bir şey çıkmamalı bence.
imkansız. Dayan yüreğim dayan.
Kırıldı.
Kahrolmadan ikimiz.
Bitmeli bu sevgimiz, bu bizim kaderimiz.
Dayan yüreğim.
Yaparken kırdım.
Unutma ki evlisin. Allah belasını, bütün tünelleri yedik yani. Vakit çok geç olmadan. Kahrolmadan ikimiz.
Bitmeli bu sevgimiz, bu bizim kaderimiz.
Allah kahretmesin.
Dayan yüreğim dayan. Unutma ki evlisin. Yuvana dönmelisin. Sen artık gitmelisin.
Sen
Vakit çok geç olmadan.
Nefret ediyorum ya.
<laughs> Evet,
Ben artık bu çıkartmaları da Güldem'in arabasının gözü olması için.
tabii.
Olur mu?
Evet olur ama önce yapayım da arabam tam anlamıyla olsun.
Arabama bin araba. Bu ne?
Arabamı sür Aç hadi onu aç sen önce.
Şunu yapayım mı?
Sen de o ara onu aç. Sen neden her şeyi kırma derdindesin?
<laughs> Bu kırılmadı, iyi haber.
Ümitsiz. Ümitsiz yaşamak zor.
Bu ne? Açıkla.
Mecidiye.
Bu ne ya? Dandik.
Bu arada gayet ideal.
Dandik. Ama merak ettiğim için ne tarafı dayanıyor bunun? Aa, erimiş bu ya.
Kardeş aynısı bizde de var maalesef.
Hmm.
Galiba durun. Diğer parça nerede? Where is this?
Tadı güzel. Ama almayın, çabuk kırılıyor.
O yani herkes de gidip oradan terminalden şey alacak ya.
Ya bu nasıl şarkı ya? İçim büküldü. Bak burayı kapattım. Gördün mü nasıl güzel oldu?
Nereye kapattın?
Şeyi kapattım. Sesi.
Gerçekten çok başarılı bence. Of, buna girerse. Şu ışık bir gelirse inşallah.
Oo, serum bana çok güzel olmuş.
Hangisi? Bizim sınıftaki.
Hı hı.
Ha. O diyebilir.
Ben hiç düşünmemiştim ama hiç beğenmeyerek gelmiştim kombinimi.
Sen ne diyorsun sen kızım? Bayıldım sana.
Umarım bu dizide Tolga'yla konuşabilirim. Konuşabilir miyim sence?
Hı hı. Ben gerçekten küfredeceğim.
Yani 10 üzerinden 0 ver.
Sürekli bir tünel, sürekli bir tünel. Ben yapamadım. 8 dakikadır, 8 dakikanın 5 dakikasını tünelde geçti. Gerçekten. Ben bunu yapıp devam edeceğim. Bye. Aa, ışık geldi. Dur devam edelim.
Ben şarkı dinlemek istiyorum artık. Kanka sen de o kadar kolaysın, yapamadın mı ya?
Dinlersin. Ya bir dur, bu tarafın bunun kağıdı nerede?
Çok sıcak. Ben de dinledim bugün.
Evet oldu.
İstedim. Hey.
Oldu.
Bahçede.
Artık bir arabamız var.
Vın vın.
Hadi bu çıkartmalarını yapıştıralım.
Blackpink in your area. Arabanın ismi Blackpink olsun mu?
Hayır.
Galatasaray olsun mu?
Olsun.
Gel Galatasaray, gel oğlum.
Dur önce bak burası kamuflajlıymış. Burasını yapıştıralım.
<laughs> Arabesk. Hızlı ol.
Yamuk oldu ama.
Arkadaşımız biraz fazla küfürlü ama. Şurası nerenin? Onu da ben yapabilir miyim? Benim hem yap biliyorsun kızım. <laughs>
Bakayım o nereymiş? Bence o gözlere bakayım.
Hayır ama bak.
Kağıdın arkasına bak. Ha, bakayım oradakine.
Oo, Şimşek McQueen.
Evet, o gözler daha güzel, onları yap.
O gözleri değil, şuradaki farları yap.
Tamam, oraya yapacaksın. Al, çiziyorum.
Bir de bu yırtılıyormuş.
Elanur, onu da yırtarsan seni döverim artık yani.
Allah!
Elanur bak düzgün yapmalısın.
Nerede? Nereye koyacağım?
Evet.
Nereye koyacağım?
Bence şu sola. O şekilde koymalısın.
Allah kahretme ya.
Çok küçük.
Yapamıyorum.
Ver bana. Evet, güzel.
Yapışmıyor.
Ya tamam, iptal.
<laughs> Yeter artık ya. Elime kaldığım her şey kalıyor elimde. Çikolatası da hiç güzel değil. Sakın yemeyin.
Bunlar yapışmıyor buraya Elanur. Al sen bunları yapıştır. Bak şundakilere.
Gel yapışayım. Yapışayım.
Sen ama sen yapıştırabileceğine emin misin?
Hayır, emin değilim. Niye güvenmiyor musun bana artık?
Dur. Seninki nerede? Dur. Seninkinin şeyini yapıştır.
Ben susamıştım. Ben daha su içmedim. Al su içeyim de kusmayayım.
Al sen bunu, şunu şu ortasına yapıştır.
İğrenç ama bu. Alışamadım
Evet.
Hazan gecelere karışamadım. Bu ne ki abi? Bu ne? Nereye yapışacağım?
En üstüne şöyle ortaya. Yani sen gerçekten elin ayarı yok. Tamam sen yapıştır, ben yapıştırıyorum.
Ben artık şarkı dinlemek istiyorum müsaadenizle. Yeter. Yüksek müsaadeniz var mı Gizem Hanım?
Var.
Bunu da çöpe atmalıyız. Ama ben Gizem'in oraya bırakacağım. Şaka.
Çok kahretsin. Oha, 12 dakika olmuş lan. Son Amına koyayım.
Göster aracını.
Bu kadar artık yeter.
Galatasaray.
Bunun adı Galatasaray. Icardi. Bunun adı Icardi. Icardi.
Seviyorum.
Bye.